Pekala çocuklar, derin bir nefes alın.
Derin bir nefes al ve şimdi sallan. Bir şeyler öğrenelim gülelim.
Biraz bekleyin. Çitlenbik daha bize katılmadı. O nerede?
Olamaz. Hayır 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 hayır. Ay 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 ay.
Ne oldu Çitlenbik?
Annemle ikimizin fotoğrafı ve madalyonum kayboldu, kayboldu, kayboldu. Merak etme Çitlenbik, birlikte ararız.
Şeker Prens, çok nazik bir arkadaşsın. Bence bu harika bir fikir.
Ah, fotoğrafım olmadan annemin döneceğinden nasıl emin olurum?
Çitlenbik. Annen geri dönecek ve seni alacak tabii. Babam hep şöyle der. Yetişkinler geri döner.
Gerçekten mi?
Gerçekten tabii ki. Babam hep şöyle der. Bazen gitseler bile yetişkinler geri döner.
Gerçekten mi?
Peki ya annem beni okula bırakınca? Günün sonunda gelip seni alacak tabii. Yetişkinler geri döner. Yetişkinler geri döner. Her zaman sana döner. Yetişkinler geri döner. Peki ya annemle babam gece çıkınca? Uyandığında yanında olacaklar. Yetişkinler geri döner. Yetişkinler geri döner. Her zaman sana döner. Yetişkinler geri döner. Yetişkinler geri döner.
Daha iyi hissediyorum. Çok teşekkür ederim.
Daha iyi hissetmene sevindim Çitlenbik. Annen tabii geri dönecek.